Oğlum ben anlamıyorum ki okuyasın yoksa baba benim okuyasım yok, beni okuldan al de ya.
Baba benim okuyasım yok, beni okuldan al.
Ne?
Okuyasım yok, beni okuldan al baba. Baba ben okumam, benden umudu kes kes.
Okulun Wi-Fi şifresi Hakuna Matata, Hakuna Matata bir iki üç mü? Nasıl okul lan bu?
Al beni okuldan. Ben okula gelmek istemiyorum ya. Milli Eğitim bıraksın benim yakamı artık. Ben sanayiye gitmek istiyorum. Ben okumam baba. Vallahi okumam. Şuraya gelince benim dadım tuzum kaçıyor ya. Keyfim gidiyor ya. Ya hocam ben istemiyorum. Vallahi okumak mokumak istemiyorum ben. Tam okullar ne güzel tatil oldu dedik. Bir de başımıza bu uzaktan eğitim çıktı. Beni sanayiye verin, sanayiye. Milletin babası oğlunu sanayiye veririm diye tehdit ediyor. Bizimki okula veririm diye tehdit ediyor.
Hocam o profil fotoğrafı. Durumuna da sanayiye gittim döneceğim yazmış.
Okuldan alıp şeye vereceğim. Sanayi.
Fikret amca beni versene oraya, kurbanın olayım hadi.
Ahmet.
Baba beni mutlu etmedin, bırak başkaları mutlu olsun baba.
Dövsem dövülmüyor, sövsen sövülmüyor. Ne yapayım seni oğlum diyorum.
Ne Ben babama kaç kere dedim beni sanayiye ver diye.
Sanayiye vermiyorsun beni baba diyor.
Dersin başından beri deftere sanayi yazıyorum. Benim sanayi yazmaktan sayfam kalmadı.
Gel lan buraya. Gel buraya gel.
Dövecek mi?
Oğlum niye sarılacağım, dövmeyeceğim.
Dövmeyeceksen boşa niye çağırıyorsun?
Pırlanta gibi öğrenci dedi.
Keyfim kaçtı işte baba. Ya adam tam vazgeçmiş hocam. Beni sanayiye verecek, at alacak şu okuldan. Niye adamı tekrardan vazgeçiyorsun ya? Okulda kaldım yine ya. Lan karbondioksitin olayım, sal beni ya. İstemiyorum.
E sen bayağı kimya biliyorsun.
He biliyorum, he, he, biliyorum. He. Nobel ödülü alan fizikçi.
E sen bayağı fizik de biliyorsun.
He biliyorum, he, he biliyorum. Ankara'da zaten Türkiye'nin başkenti. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen, dağlarda denize paralel.
Oğlum sen bayağı biliyorsun ha.
He biliyorum, he. He, biliyorum.
Bu çocuk da her dersi matematik sanayi.
Uzaklaşma kapıda bekle beni.
Tamam, köşedeki sanayide çay içiyorum ben. Hepsini boş bırakmış. Yalnızca bir sorunun cevabını dört sayfa yazmış.
Bir soru mu? Soru neymiş hocam?
Sanayi devrimi.
Ama hocam ilgisi var ya. Heves ediyor olan sanayi. <laughs> Yani başka bir şey yok.
Tarihte en yüksek notu Ahmet almış. Neymiş o konu?
Sanayi devrimi. İlgimi çeken konu olunca çalışıyorum ya.
Karabiber lazım.
Al ver bende.
Cebinde karabiber mi taşıyorsun?
He, tavuk da var. Sanayinin orada güzel oluyor. Güzel yapıyorlar biliyor musun? Karabibersiz de yenmiyor bu.
Yaşasın okul!
Sanayi! Selamun aleyküm gençler.
Oo. Saçını mı taradın lan?
Ana, parfüm de sıkmışsın lan.
Oğlum sen dişini fırçalamışsın.
Yüzünü de mi yıkadın lan? Lan ben bok içinde yaşıyormuşum ya.
Ne bu?
Basma onu, oynama. Oynama onunla, ba basma, ba bas, al kırdın kırdın. Al kırdın, basma dedim ben sana.
Ne kırması ya?
Abla camını sileyim mi? He? Ben bunu telefonuma sakın açma diye kaydet. Bir Bulgar dolandırıcılar bir bu her gün arıyor ya.
Neden geri dönmedin?
Bu kız bana aşık arkadaşlar. Ben size söylüyorum ha.
Dedim ona da geri dönmedin.
O yastığı böğrüne değil kalın kafana tak. Bana gönderme. Gesibalarında dolanıyorum. Sana diye gidemiyorum.
Aman sanayi.
Arda!
Anne ne ya ne? Bu nasıl enişte? Son nefes nokta com'dan mı tanıştınız bununla? Abla sen nasıl bir yokluktasın? Şekerin var mı diyor Kemal amca.
Abla bu sene üniversiteye tekrar dahil oldum.
Kaça gidiyorsun Kemal amca?
Dörde!
Baba adam kör kör. Çayı galetayla karıştırdı. Ben bu adamı tanıyorum. Fikirtepe'de çorbayı çatalla içiyor bu adam. Paraşütle nereden atlayacak? Sırat Köprüsü'nden mi atlayacak? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gülmeme challenge yapacağım. Merhaba arkadaşlar, bugün babamla harika bir şaka yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi babam ölüyor. Ben videoyu kapatıyorum. Her like bir Fatiha. Altıma sıçtım ya burada baba. Anne! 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 Babaanne renk seçimi doğru da model yanlış. Bu yaştan sonra gelinlik mi sence? Babaannem ecele gideceğine acele gidiyor baba.
E benim bir ayağım hep burada.
Diğerini sor baba. Yüksek yüksek tepelere ev kurun baba. Bunu aşrı aşrı memlekete kız verin.
Beni de yazın.
Allah.
Bu kim, ev iyice ruhlar alemine döndü baba. Baba bizim hiç yaşayan akrabamız yok mu? Baba bunların gözü baksa baksa bu saatten sonra toprak. Kendi babasının nikahına gelmemiş. Bak sen şu yavşak Kazım'a.
Oğlum! Kim gelmiş lan?
Kazım abi.
Hangi Kazım?
Yavşak Kazım.
Oğlum neden öyle diyorsun?
Baba sen hep öyle diyorsun ya.
Tam
Sen öyle demiyorsun.
Ee, anne şimdi...
Baba ben açıklarım. Şöyle. Babaanne! Metanetli ol. Osman amcayı kaybetmişiz.
Sırası gelen gidecek.
Ya. Sen ne diyorsun Mürvet teyze? İkinci sırada sen varsın zaten. Osman'ı vuracağım baba. Töremiz böyle buyurur. Ana içeriden bohçanın içinden git silahımı falan getir. Ne bileyim nasıl oluyor bu iş? Sitenin kum havuzunda oynuyorlardı. Alıştırma yapıyordur öteki dünyaya. Sevgili Begonya sitesi sakinleri. Sitemizde doksan dört yaşında iri kıyım bir erkek çocuğu kaybolmuştur. Bulanların B blok sekiz numaralı daireye getirmesi rica olunur. No, no, no.
Ne anlatıyorsun sen ya?
Vasiyetini açıklıyor herhalde baba. Baba yokuş aşağı vurduralım mı? Düğüne geç kalacağız. Anne! Anne! Ya o yüzü kapatmaya hangi kapatıcı yetsin? Boya badana yapmak lazım oraya.
Oğlum çok komik olmadıkça gülme lan.
Osman amca yine yanlış gelmişsin. Sizin ev bir üst kat.
E varsa bir fincan kahvenizi alalım. kırk yıl hatırımız olsun.
Vermeyelim baba, kırk yılı çıkaramaz bu. Ölü yatırım, boş ver, vermeyelim. Buraya koyuyorum Osman amca. Baba Osman amca çekmiyor buradan. Gel camın önüne götüreyim Osman amca. Abla sen bu adamları nereden buluyorsun? Kefensepeti nokta com'dan mı buluyorsun?
Amca hadi kalk yerine yat.
Yerine nereye yatacak? Karacaahmet'e mi yatacak? Nereye yatacak? Sizden büyük kime soralım? Kraliçe Elizabeth'e mi soralım? Babacık, babacık, cici kuş, cici kuş, babacık. Şampiyon Beşiktaş, şampiyon Beşiktaş.
Vermezseniz kaçırırım.
Osman amca sen kaçırsan kaçırsan altına kaçırırsın. Komşular yetişin, babaannemi kaçırıyorlar. Oğlum. Babaannem yok. Baba...
Anne ayağına bas, ayağına bas.
Babaanne basma, bu yaştan sonra kemik kaynamaz.